Merhaba gençler, bu dersimizde de yazım kuralları konusuna devam ediyoruz. Bugünkü konumuz bitişik yazılan birleşik kelimeler. Biliyorsunuz birleşik kelimeler ayrı yazılan ve bitişik yazılan birleşik kelimeler olmak üzere iki gruba ayrılıyor. Ses düşmesine uğrayan birleşik kelimeler bitişik yazılır. Unutmayın. Ses düşmesi derken mesela bunlar bildiğimiz örneklerdir ama bu şekilde yazılımını belki bilmiyorduk. Kayın, ana, kaynana, ı sesi düşmüş, bu yüzden bitişik yazılmış. Kaynata, kayın, ata, burada ı sesi düşmüş, o yüzden bitişik yazılmış. Mesela nasıl, niçin kelimelerine bakalım. Nasıl, ne, asıl, e sesi düşmüş burada değil mi? Niçin, ne için yine e sesi düşmüş ve bitişik yazılmış. Pazartesi örneğine bakalım. Pazarın ertesi anlamında değil mi? Pazartesi. Orada da e sesi düştüğü için bitişik yazılmış. Sütlaç, sütlü aştır aslında bu kelimenin açılımı. Bu da birleşik bir kelimedir. Ama birleşirken ne olmuş? Burada da ü sesi düşmüş ve ş sesi ses uyumuna uğrayarak ç halini almıştır. Başka bir kurala bakalım. Etmek, edilmek, eylemek, olmak, olunmak yardımcı fiilleriyle birleşirken ses düşmesine, ses değişmesine veya ses türemesine uğradıkları zaman kelimeler bitişik yazılır. Mesela emretmek bitişik yazılmış. Neden? Normalde bu kelime nasıldır? Emir etmek. Birleştikleri zaman ne olmuş? İ sesi düşmüş. Bu yüzden bitişik yazıyoruz. Sonrasında kaybolmaya bakalım. Normalde bu kelime nasıldır? Kayıp olmaktır değil mi? Birleşirken I sesi düşmüş, P sesi de B sesine dönüşmüştür. Bu yüzden bitişik yazılır. Mesela burada bakın F sesi türemiş, affetmek, hissetmekte S sesi türemiş, reddetmekte D sesi türemiş. Yani bu şekilde birleşirken ses olaylarına uğrayan kelimeler bitişik yazılır. Kural budur. Kelimelerden her ikisi veya ikincisi birleşme sırasında anlam değişmesine uğradığında da yine birleşik yazılır. Mesela bir çay türü olan ak kuyruğa bakalım. Normalde ak ve kuyruk kelimeleri bambaşka anlamlardadır değil mi? Ak beyaz demektir. Kuyruk bir uzuvdur ama ikisi birleşince çay anlamına gelmiştir.
Halk arasında arpacık kelimesi it dirseği olarak bilinir. İt kendi kelimesinden, kendi anlamından uzaklaşmış, dirsek de kendi anlamından uzaklaşarak arpacık kelimesini karşılamıştır. Yani anlamlarını kaybetmiş, yeni bir anlam kazanmıştır. Bu yüzden bu kelimeler bitişik yazılır. Balık sırtı, işte yemek isimleri, kadın budu demiş burada, işte imam bayıldı. Yani buradaki kural nedir? Birleşirken iki ismin de anlam bakımından değişikliğe uğrayıp yeni bir kelimeyi karşılamasıyla oluşması bitişik yazılır anlamına gelir. Somut olarak yer bildirmeyen alt, üst ve üzeri sözlerinin sona getirilmesiyle kurulan birleşik kelimeler bitişik yazılır. Mesela ayak altında dolanmadayız. Ayak altı somut olarak bir yer midir? Değildir. O yüzden bitişik yazılır. Bilinçaltı, öğle üstü, ayak üzeri, akşam üzeri, gerçeküstü. Yani burada önemli olan neymiş? Alt, üst ve üzeri sözleri somut olarak yer bildirmiyorsa bitişik yazılıyormuş. Sonrasında diğer bir kuralımız, ara yönleri belirtirken kelimeler bitişik yazılır. Güneybatı, güneydoğu, kuzeybatı, kuzeydoğu gibi ara yönleri biliyorsunuz. Sonra hane, name, zade, zede kelimeleri yine birleşik isim oluşurken bitişik yazılır. Dershane, dayızade, afetzade, kanunname, yazıhane, bunlara dikkat edelim. Sonrasında diğer bir kuralımız, belirsizlik bildiriyorsa, sayı bakımından belirsizlik bildiren kelime grubu varsa bitişik yazılır. Biraz, ne kadar bilmiyorum değil mi? Sayı bakımından belirsiz. Birçok, birçoğu, birkaç, birkaçı, bir takım olaylar, herhangi, hiçbir, hiçbiri, bunlar sayı bakımından belirsizlik bildirdiği için bitişik yazılır. Sonrasında baş sözcüğüyle oluşturulan sıfat tamlamaları. Baş eser, başrol, başyazar, başparmak, başköşe, başbakan, başhekim, başöğretmen, bunlara dikkat edelim, karşımıza çıkabilir. Şimdi gelelim ayrı yazılan birleşik kelimelere. Birleşik yazılması gereken birleşik kelimeleri derken şu kuralda neyden bahsetmiştik? Ses olayı varsa bitişik, ses olayı yoksa ayrı. Bakın mesela alt etmekte ses olayı yok, o yüzden ayrı. Terk etmekte ses olayı yok, o yüzden ayrı. Kabul etmekte ses olayı yok, o yüzden ayrı. Bu kurala dikkat ediyoruz.
Birleşme sırasında kelimelerden hiçbiri veya ikinci kelimesi anlam değişikliğine uğramayan birleşik kelimeler ayrı yazılır. Bu kuralda ne olması gerekiyordu bitişik yazılması için? İkisinin de anlam değişikliğine uğraması gerekiyordu. Mesela yer çekimi. Yer çekimi de hem yerle ilgilidir hem çekim kanunuyla ilgilidir değil mi? O yüzden ayrı. Meteor taşı, hafta sonu. Mesela haftanın sonu gerçekten de haftanın sonunu kastetmektedir. O yüzden ayrı. İşbirliği, ses bilgisi, sivri biber, işte dağ elması, Kemal Paşa tatlısı. Böyle var birleşirken ikisi de anlam kaybına uğramıyorsa bunlar da nasıl yazılır? Ayrı yazılır. Sonrasında dış, iç, sıra sözleriyle oluşturulan birleşik kelime veya terimler ayrı yazılır. Ahlak dışı, ceviz içi, hafta içi karşımıza çok çıkar. Yurt içi, peşi sıra, yanı sıra, olağan dışı. Bakın dikkat edin, olağanüstü bitişik yazılıyordu. Bunlara da dikkat ediyoruz. Somut olarak yer belirten alt ve üst sözleriyle oluşturulan birleşik kelime ve terimler ayrı yazılır. Somut olarak yer belirtmiyorsa bitişikti. Somut olarak yer belirtiyorsa ayrı. Deri altı, derinin altı vardır gerçekten değil mi? Toprak altı bakın ayrı. Yer altı mağarası dedim. Öyle somut bir yer vardır, o yüzden ayrı. Böbrek üstü bezi ayrı. Tepe üstü ayrı. Çünkü somut olarak bir yer bildirir bu kelimeler. Şimdi örneklerimize bakalım. Aşağıdaki cümlelerden yazım yanlışı olanları işaretleyiniz. Yeni aldığımız kalemler kayıp oldu. Bunu bu şekilde kullanmıyoruz değil mi? Nasıl kullanıyoruz? Ses olayına uğradığı için bitişik yazıyoruz. Kayboldu olması gerekiyordu. Çocuklar hafta sonu buraya gelecek. Hafta sonu ayrı yazılır. Doğru. Geçen sene Çin'e göktaşı düşmüştü. Anlam yitirmemiş, iki kelime de anlamını taşıyor. Doğru. Arkadaşlar araba güneybatı tarafına gitti. Yön bildiren kelimeler bitişik yazılmalıydı. Burada yanlışlık yapılmış. Arkadaşlarım öğretmen evine gittiler. Ev, hane gibi bir kelimeler birleşik kelime oluşturuyorsa bitişik yazılır. Yanlış yazılmış. Beyefendi, hanımefendi gibi kelimeler bitişik yazılıyordu değil mi? Yanlış yazılmış. Beyaz peynir almak için markete gitti. Buradaki iki kelime anlam kaybına uğramadığı için ayrı yazılmalıydı ama yanlış yazılmış. Şimdi burada birkaç kelime var. Bunlara dikkat edelim. Orijinal karıştırılır. Bakın dikkat edin, burada i sesi var. Stajyer, entelektüel değil, tek L ile entelektüel. Koreografi, herhangi bir, hiçbir.
Asfalt, çember, ekşi, espri, film, herkes. Unutmayalım. Bu kelime de yanlış bilinir genelde. Istırap şekli doğrudur. İspat, kibrit, kirpik, lanet, mahzun. Bu sebze ismine bakın. Maydanoz, naylon, rastlantı, sarımsak. Sarımsak değil, bakın bu da karıştırılır. Ve şarj diyoruz değil mi? Şarj aleti. Sürpriz. Şoför de karıştırılır genelde. Nasıl yazılması gerekiyormuş? Şoför, tasvir, tıraş. Bakın bu da çok karıştırılır. I sesi burada vardır. Çünkü İngilizce bir kelime değildir tıraş. O yüzden T'daki I vardır. Yanlış, yanılmaktan gelir. Yalnız, yalından gelir. Dikkat ediyoruz bu kelimelere. Bu dersimiz bu kadar gençler. Diğer dersimizde görüşmek üzere. Kendinize çok dikkat edin.